Ha buraya alayım mı seni? Orada olmayan farklı renkleri söyle istersen onu da çıkartabilirim. Yuvanın içindeki annesi mesela. Merak ediyor ne oluyor diye.
Yaptı. Ben aslında e, burada bir işletmede ön muhasebeci olarak çalışıyorum. Bu benim hobim. Yani boş zamanlarımda kuşlarla ilgileniyorum. Onlara bakarak, besleyerek, büyüterek, yavru alarak yani bu hobimi devam ettiriyorum. Uzun yıllardır e, bu şekilde devam ediyor.
Evimizin boş bir odasında yapıyordum. Daha sonrasında dedim ki neden daha biraz daha iyi bir şey olmasın? Yani insan e, daha iyiyi istiyor. Ben de daha iyi araştırarak, ondan sonra e, değişik böyle araştırmalar yaparak bir konteyner almaya karar verdim. E, konteyneri aldım. Ondan sonra e, işte ısı yalıtımıdır. Ondan sonra havalandırmasıdır, iklimlendirmesidir, kliması yani sıcak soğuğuna göre. Işıklandırmasıdır, kafesleridir. Bunları hep tek tek kendim düşünerek e, daha iyisini nasıl yapabilirim, daha kolayını diye. Hem kolay olması açısından hani bakılabilirliği, bir de hayvanların sağlığı çok önemli. Ben buna çok değer veren biriyim. Yani sıradan bir hayvan olmadığı için bunlar. Ben de bunlara özel bir şey yapmak istedim bu şekilde. Hayvanlarla uğraşmak çok keyifli ve gerçekten insanlara stres atan güzel bir terapi yöntemi. E tabii düşündüğümüz zaman iş hayatı olsun, hayatımız olsun e, biraz stresli geçebiliyor. Yani her insanın olduğu gibi. Ben de tabii buraya gelip <clears throat> her gün uğruyorum. Yani sabah kalktığımda işe gitmeden yarım saat bir buradayım. Ee, akşam işten geldiğimde de aynı şekilde yani bir yarım saat, bir saat en az bakıyorum. Yani günlük olarak her gün buraya uğruyorum ben. Yani sularını mesela günlük değiştiriyorum. Ee, yemlerini falan sürekli kontrol ediyorum. Yeni çıkan yavrular oluyor. Onları tek tek inceliyorum, bakıyorum. Bazen hani aksi durumlar olabiliyor. Annesi beslemiyor, babası beslemiyor. Böyle zamanlarda ben onlara bakıyorum. Ee, her gün düzenli olarak hani rutin bir temizliğini yapıp yemlerini sularına bakmaya özen gösteriyorum. Ben olmasam bile annem ya da eşim evde oluyor. Onlara baktırıyorum. Bu işte ilk kendime böyle evde bakarken araştırdıkça araştırdıkça bu işlerde iyi insanların olduğunu, bu işlerin yurt dışında daha iyi yapıldığını onları fark ettim. Dedim ki neden dedim ben Türkiye'den de bazı insanlar var evet. Ama ben de dedim <clears throat> Türkiye'den biri olarak yurt dışında ülkemizi temsil etmek, bu işi geliştirmek için e, çaba sarf ediyorum. Benim hedefim de önce Türkiye şampiyonu olup ondan sonra da Avrupa'da Türk bayrağını dalgalandırıp bir Avrupa zaferi getirmek istiyorum bu işle ilgili. Allah nasip edersek bir e, çocuğumuz olacak. Ona da bu sevgiyi aşılamak istiyorum.
Alttakinden daha kolay mı oldu?